Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Artemis Protocol incelemesini yapacağız. Ve ben bu projeyi yaklaşık bir gün önce, bir, bir buçuk gün önce fark ettim. Biraz da araştırmıştım. İzlemeye karar verdim. Keşke izlemeye karar vermeseydim ama sizinle şimdi tekrar bakacağız. Ben bir miktar e, yatırım da yaptım. Hani biraz daha izleyeceğim. Küçük bir düşüş olursa tekrar ekleme yapmayı düşünüyorum. E, stake falan ettim zaten. Onlara geleceğim birazdan. Öncelikle Harmony'ye bağlı, yani Harmony üzerinden çalışıyor. Harmony'de yirmi iki sent şu anda. Bahsetmem gerekirse tokenomics'ine bir bakalım. Toplam arzı, yani dolaşımdaki arz şu anda bir milyon üç yüz elli. Yani dolaşımdaki arz o civarlarda. Şimdi üretimine baktığımızda da gördüğünüz gibi çok az sayıda üretiliyor. Yani gitgide de azalıyor bu. Bu şekilde devam ediyor. Hani arzı çok iyi şu anda. Burada supply bir, bir milyon yedi yüz altmış beş bin olarak gözüküyor. Değeri de dört dolar. Hani bu e, dün bir buçuk, bir, bir virgül otuz falandı. Yani çok güzel katladı şu anda. iki, iki buçuk, üç kat yaptı. Hani devam ediyor yükselmeye de. Ben ortalamam üç virgül seksen civarlarından aldım sanırsam. Ee, geldiğimizde burada ön satışlar da düzenleniyormuş. Daha hiçbir ön satışa katılmadım ama Chat Finance diye bir tane ön satış olacakmış. altı gün sonra diyor. Hani detaylarını vesaire bilmiyorum. Eğer hoşuma giderse incelediğim zaman belki bunun hakkında da bir video atarım veya e, Instagram'dan vesaire paylaşırım. Instagram adresimi de bilmiyorsanız aşağıdan beni takip edebilirsiniz. Bu tür incelemeleri ben Instagram hesabımda yapıyordum. Yavaş yavaş YouTube'a dönmeye başladım. Daha fazla bilgilendirici olsun diye de. Ve bu videoyu biraz acele çekeceğim. Kusura bakmayın. Ee, dışarı çıkmam gerekiyor. Normalde biraz daha ayrıntılı çekmeyi düşünüyordum ama şu anlık e, acele çekmem gerekiyor. Öncelikle şuradan e, earn dedi, yani para kazan diyor burada. Benim e, stake ettim bu, hani küçük bir miktar stake ettim ben şu anda. Daha bir yarım saat, bir saat falan oldu sanırsam. E, bu tekrar üstüne ekleme yapalı. Yanlışlıkla ben şuradakini çekmeyi unuttum. O direkt sıfırlandı. Yarım saat veya yirmi dakika falan oldu. Üstüne ekleme yaptım biraz daha. Burada gösteriyor yani yıllık iki bin üç yüz elli dokuz diyor. Şu anda günde yani yüzde altı buçuk veriyor. yedi günde de yani bir haftada da yüzde elli beş veriyor. bin dolar yatırırsanız on altı dolar geri kazandırıyor size. Şu anki e, Artemis fiyatıyla, M I S fiyatıyla yani on altı dolar yapıyor. yüz otuz altı dolar da şey yapıyor. Yani Artemis fiyatı arttıkça kazandığınız miktar da artmış oluyor. Ama havuz ne kadar genişlerse kazanç da o kadar düşer. Yani bu fırsatlar aslında şu anda kısa sürelik fırsatlar. Burada e, birçok havuz var şu anda. Hani aklınıza yatana bakabilirsiniz. Ben şu anlık Artemis ve Harmony üzerinden yaptım. Ee, bunu stake etmeniz gerektiği zaman da şöyle oluyor. Ben size hemen swap tarafında göstereyim. Swap tarafına geliyorum. Burası çok hoşuma giden bir bölüm benim. Bir de e, şundan bahsedeyim kısa bir şekilde. Hani çok detaya girmek istemiyordum ama e, MetaMask'inize, şuradan ses kapatayım. MetaMask'inize Harmony Mainnet eklemeniz gerekiyor yani. E, gördüğünüz gibi buradan bu seçili olacak.
Bunu da e, herhalde eklemeyi biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ama bilmiyorsanız yorumlarda yardımcı olurum. Bunu buraya ekleyeceksiniz. Ondan sonra tek bir ayrıntı var, onu göstereyim hemen sizlere. Binance'dan buraya Harmony atarken, yani One atarken yapmanız gereken bir şey var. Burayı kopyalıyorsunuz. Ondan sonra Harmony'nin blockchain'ine gidiyorsunuz, Explorer'ına. Buraya yapıştırıyorsunuz bunu. Burada size bir tane adres veriyor. Bu adresi kopyalayıp buradan atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu benim adresim. Bu, bu adresi kopyalayacaksınız kendiniz yapıp buradan Binance'dan bu adrese aktaracaksınız paranızı. Hani biraz şu an sistem yavaş, on on beş dakikada civarında bir e, zamanda geliyor. Yani bu adrese atacaksınız. Çekerken de Ethereum adresi var. Şuradan değiştireceksiniz. Bildiğim kadarıyla Ethereum üzerinden çekiyorsunuz bu adresi de. Atarken de ona göre atacaksınız. Yani yüklemeniz bu şekilde olacak. Ondan sonra biz buradan hemen swap'e geliyoruz. Dediğim gibi e, burası çok hoşuma gitti benim. Oyun tarzında yapmışlar. Mesela Trader dedik. Buradan One'ı zaten direkt seçiyor. Buradan M I S'i seçeceksiniz. Bu çıkıyor zaten buradan. Aşağı taraflardan çıkıyor. Çıkmazsa da hemen CoinGecko'dan bulabilirsiniz. Burada mesela bende on üç One kalmış şu an hesabımda. Buraya maksimum dediğim zaman M I S alacağım ben. sıfır virgül yetmiş üç M I S veriyor bana. Yani Artemis veriyor. Buradan çeviriyorsunuz. Ondan sonra çevirdiniz diyelim. Mesela stake etmek istiyorsunuz. Alımı bu şekilde yapabilirsiniz. Siz buraya, bu havuza stake eklemek istiyorsunuz. Mesela burada stake olacak. Ben de artı denen yerde olduğu gibi. Ben artıya bastım mesela. Buradan ekleme çıkıyor. Ne diyor? M I S one L P diyor. Yani siz bunların ikisini birleştirmeniz gerekiyor. Bir ortak bir coin gibi oluyor. Create a pair dedim ben. Burada gördüğünüz gibi one çıkıyor. Aşağıdan select a token diyorum ve Artemis'i seçiyorum. Aşağı taraflarda olur. Olmazsa contract adresini yapıştırabilirsiniz buraya. Kusura bakmayın, <laughs> telaffuz hataları olabilir. Biraz acele çekiyorum çünkü gerçekten video. Bunlar eşit olmak zorunda. Misal atıyorum bir tane e, Artemis alacaksınız, on sekiz tane de One almak zorunda. Mesela yüz dolar yatırıyorsunuz, elli elli yatırmak zorundasınız. Ondan sonra buradan bunu çeviriyorsunuz ve bu sizin e, MetaMask cüzdanınıza ekleniyor. Göstereyim size. Gördüğünüz gibi buraya ekleniyor. Ondan sonra buraya gelip stake diyorsunuz ve stake edebiliyorsunuz. Şu anda dediğim gibi e, ön satış şartlarını vesaire bilmiyorum ama benim proje ilgimi çekti. Arzı çok az gerçekten. Ben on x bile yapabileceğini düşünüyorum eğer arzı bu şekilde kalırsa. Hiçbir borsada listeli değil. Daha CoinGecko'da verileri bile girilmemiş. CoinMarketCap'te zaten yok. Hani daha çok başında Telegram grupları vesaire bomboş. Hani üç yüz üç yüz elli kişi var ki Telegram gruplarıyla bu arada görüşmem var benim de, e, Türkiye Telegram grubu için. Görüşmem var. Eğer anlaşabilirsek biz açacağız Türkiye Telegram grubunu.
Bu şekilde. Eğer açmış olursam da videonun altına Telegram grubunu bırakırım. Twitter hesapları da zaten daha bin beş yüz bin altı yüz takipçili, yani çok daha taze bu proje. Bilmiyorum ne olur, hani gözden çıkardığınız miktarla yatırım yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil dediklerim ama kendi araştırmanızı kendiniz yapın her zaman. Medium üzerinden yapabilirsiniz. Ben Medium adreslerini bulamadım ama farklı bir adres üzerinden paylaşıyorlar sanırsam. Ee, girmiştim, tekrar bulamadım. Games vesaire diyor. Bunların hiçbirini daha detaylı olarak incelemedim ve şu anda incelemeyi düşünmüyorum. Telegram, Twitter bu şekilde bakabilirsiniz. White paper'larını da okuyabilirsiniz. Benim şu anlık hoşuma gitti. Değerlendirmek isteyen kişiler kendi araştırmalarına göre değerlendirebilirler. Benim şu anlık kazancım e, yani gördüğünüz gibi yüzde altı buçuk güzel bir oran ve şu an sıfır virgül üç vermiş. Normalde iki tane üç tane daha vardı. Ben yanlışlıkla çekmeyi unutmuşum. O gitti sanırsam, aynen gitti o. Şimdi tekrardan başlıyor. Bu oran hep böyle kalmaz. Dediğim gibi bu oran böyle kalmaz. Havuz genişledikçe, yatırımcı arttıkça bu düşen pay azalacaktır. Zaten bu beş gün önce bile yüzde on altı binmiş. Yani siz düşünün kaç yılını. Ve aldığımız şu anda bize bunlar e, Artemis olarak veriliyor. Artemis ne kadar artarsa bizim kazandığımız da o kadar artacak bu durumda. O zaman dostlar e, kendi araştırmanızı dediğim gibi kendiniz yapın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha bu tarz çok video gelecek. Eğer ön satışları da hani hoşuma giderse şartlarına bakacağım. E, Telegram grubuna vesaire bir sorayım adminlere. Şartlarına bakacağım. Ondan sonra belki video atarım hoşuma giderse. Aşağıdan Instagram adreslerimizi vesaire takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.